Terör o zaman oradan de ki kimseye böyle bir ithamda bulunamazsındır.
Mikrofonunuzu açtım.
Böyle ol, bu üsluba böyle.
Sayın Önder buyurun.
Mütekebbire kibir sadakadandır. Bizim cesaretimizin zekatı hepinizi cesur yapar. Evet öyle, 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 öyle. 40 yıldır söyleyin. O ayağınız taşa değmemiş sizin. Şurada bak, şurada bak. Bizi öyle hapisle, zindanla da korkutamazsınız. Yüzlerce yıl hapis yatmışız biz. Biz zindanlardan gelmişiz. Bu memlekette siyaseten mahkum olmakla siyasi iktidarın sahibi olmak arasındaki fark kıl payıdır. Kıl payı. Sizinki de cezaevinden geldi. 4 ay yattınız, 40 sene anlatacaksınız siz. Bize bu konuda akıl veremezsiniz. Sayın Başkan, süremi başlatın. Şimdi gelelim Sayın Elitaş'ın meselesine. Oy vermekten korkuyoruz öyle mi? Bak, biz bugün şimdi evet oylarında bir düşüş oldu değil mi? Hayır oylarında bir düşüş oldu. Herkes gözünü açmış HDP'yi bu iftirayla boğmak için Alesta bekliyordu. Fire verdiler, şöyle oldular, böyle oldular. Bakın bu tartışmalardan eser kalmadı şimdi. Bir. İkincisi, hayır tutumumuzu en net bir şekilde belirtmişiz. Üçüncüsü, bu tutumdur. Üçüncüsü, bu konuda ihsas-ı rey konusunda size söylenecek bir tek şey vardır. El haya vel iman. İman hayadandır. Utanma duygunuz olsa her gün siz her konuda ihsas-ı rey ediyorsunuz. Artık Himalaya'sına çıktınız bunun. Himalaya'sına çıktınız. Şuna gelelim. Cesaret meselesine gelelim. 81